Şimdi de bir Feyyaz Kuruş bestesi. Betül Demir'den geliyor. Birbirini hiç unutmayan, ölümün bile ayıramayacağı aşıklar için. Unutma beni.
Bu aşk oyunu baştan yalan. Kaç, kaçabilirsen, unutma mazi, silmez zaman. Bu kalp yarası senden kalan. Yak yakabilirsen, at atabilirsen, unutma senindir her an.
Sadece sevmek yetmiyormuş demek ki. Bunu anladım. Hayatta mutlu etmeyi en çok istediğim insanı mutlu edememek beni kahrediyor, inan bana. O yüzden eğer suçlanacak biri varsa o da benim İlkay. Bağışla beni.
Şşş, böyle konuşma. Sen benim yanımdasın ya. Böyle elimi tutuyorsun ya. Kocamsın ya. Başka hiçbir şey istemem.
Yalan mıydı İlkay? Onca söz, onca yemin yalan mıydı? Birbirimize kavuşmak için çektiğimiz acılar yalan mıydı?
Güllere inanma Ali. Onlar sadece yanıltır. Bak ben inanmıyorum. Tıpkı bu evliliğin kurtulacağına inanmadığım gibi.